Çöpleri boşalttım, geldim. Kovalarımı yıkadım. Poşet geçiriyorum içlerine. Aras kuzu gevrek istedi. Gevrek hazırladım ona. Şimdi o dişlerini falan fırçalıyor. Diyor ki sen diyor bugün full bütün gün evde misin anne diyor. Dedim hayır oğlum, gideceğim, nenem bugün yalnız dedim. Diyor ki nenem izinliyken biz ona karışıyor muyuz? O da bizi diyor şey yapmasın. Dedim oğlum nenenle bilgisi yok ki, neden nenen çağırmadı beni dedim. Ben hani gönlüm razı değil yalnız başına çalışmasına, çünkü yoğunluğu biliyorum. Tek başına yani gündüz idare edilecek gibi değil. Şimdi zaten yine servis hazırlıyormuş.
Anne.
Al anneciğim.
Dondurma.
Al aşkım. Sen niye pijamalarını değiştirmiyorsun?
Değiştireceğim şimdi.
Ne zaman aşkım?
Baksana pembiş pembiş oldu yoğurt.
Pembiş pembiş olmuş hakikaten süt. Gevreğin tadı şeyi çıkmış. Al bakalım. Otur güzelce yap kahvaltını tatlım. Günaydın. Şimdi ben burada ne yaptım?
Günaydın arkadaşlar.
Oy canım benim. İçme suyu şişelerimizi dolduruyorum. Dolaba koyacağım. Çöpe atmaya inerken motoru tekrar denedim. Şartelini indirdim kaldırdım. Yok. Şey vermiyor. Ranzıman vermiyor mu derler. <laughs> Ne derler? Ee, tost makinemin araları katlarını çıkardım. Onları elimde yıkayacağım. Makine çünkü onun yağını güzel arındırmıyor. Hatta şu işlerimi halletmeden oraya bir sprey sıkayım. Sprey çalışsın. Şurada da soğuk suyum var. Dolaptan su çıkardım. Canım böyle soğuk su isteyince ve içince diyorum ki Nigoş bak demek ki soğuk su dolapta olunca iyi oluyormuş. Doldur koy. Çünkü benim haricimde kimse dolabı su doldurup koymuyor. Senin o küçük böyle mısır tanesi gibi dizilmiş parmakların var ya. Süt, süt mısırı gibi. Onları çok seviyorum ben. Çok öperdim bebekken. Hala gerçi öpüyorum. Şey kadar oldu. Sıpanın daha büyüğü oldu. Ama ben yine de oğlumu öpüyorum. Sabahleyin öptüm, kokladım, kalkmadı. Diyor ki şimdi uyanmış. Anne diyor siz babamla kahvaltı yapmışsınız, beni niye uyandırmadınız? Dedim oğlum ben seni öptüm, kokladım, kalkmadın. Geri hmm dedi. Huy, huysuzlandı, geri döndü yattı. Şimdi benim geçen demlediğim Aras'ım sesini kısman gerekiyor. Geçen bitki çayım vardı ya kızlar, bir şişemi bitirdim sayılır. Onu neden bitirmedim? Çünkü dibinde böyle şey otlar vardı, bitkiler. Şunlar dolaba. Bir de ikincisini çıkaralım sizinle. Ben kahvaltı Yusuf'la yaptım. Ne yedim? O dedim ya üç dilim şey vardı, pide vardı diye kayınpederimin yaptığı. Onu yedim.
Şunu da çıkarayım. Sabah kahvemi içtiğime göre. Şalvarımı da çok seviyorum. Şalvar değil de pantolon, kumaş pantolon. Şey, pamuktan çok rahat ediyorum. Gerçekten. Nasıl güzel gidiyor bilemezsiniz sabah sabah. Makineye şey attım. Ee, size geçen göstermiştim ya bu yatak odamın küçük yollukları diye. İkisini attım. Onlar sığıyor çünkü ama uzunu sığmıyor maalesef. Şunları ön yıkama yapıp makineye yerleştireceğim. Şunlar beklesin. Şu tost makinemi kaldıracağım da üstünü falan bir sileyim. Izgaralarını da zaten yıkayınca teflonlarını. Dedim ki Nigoş, evet motorum böyle oldu, moralim bozuldu ama moralini bozmasına hiçbir şeyin izin verme. Yapabileceğin ev işini olarak ne varsa yap. Oğlum öyle şapırdatılır mı? Heh. Tost makinemi kaldıracağım. Geçen fritözümü gösterdim ya kızlar size. Burada fritözüm var demiştim. Sormuşsunuz ki fritözünü kullanıyor, kullanmıyor musun ya da ben mi hiç görmedim. Fritözü kullanmıyorum. Ee, en son işte Euro'lara villaya yemek yaparken böyle e, Arnavut ciğeri falan yaparken kızartma falan, üstüm başım su oldu. Onlara onu yaparken en son e, kullanmıştım. Bir de bir ara içli köfte yapmıştım. Kayınvalidem, görümcem, biz hep beraber o zaman kullanmıştım. Ondan sonra da bir daha kullanmadım. Birincisi çok fazla içi, haznesi yağ istiyor. Yağ doldurmam gerekiyor ki içinde bir şey kızartabileyim. Haznesi çok geniş. Bir zamanlar beş yüz liraya almıştım. Daha yeni gelindim. Çeyiz dizerken, yani çeyiz eksiklerimi dizerken daha doğrusu. Çoğunu zaten kayınvalidem almıştı yani. Mutfak eşyamızın çeyizini kayınvalidemin hediyesi. Ben yani çeyiz falan getirmedim, öyle düşünebilirsiniz. Hiç ufak tefek nevresim falan filan. Yoksa ki öyle aman aman har, haldır güldür değil. Neyse. Suyu çok açtım değil mi? O zaman eksiklerimi dizerken fritöz aldım. Kayınvalidem dedi ki kızım çok gerek olur al koy dedi. İyi ki de almışım, beş yüz liraya aldım. Kaliteli de, haznesi de geniş. Aras biraz kısa oldum, ben anlamıyorum ne dedim bir tane. Kulaklık taksana canım, sana kulaklık verdim iki tane. Ondan sonra Yani çok böyle şey durumlarda kullanılıyor. İşe de yarıyor ama ben air fry mı diyorlar? Air fry. Doğru şey yapıyorum inşallah. Ben doğru söylüyorum inşallah. Diyorum ki acaba bunu Letgo'ya koysam da satsam. Gene satma alma işine döndü bu iş. İlk vlogu izleyenler motoru satacağım, yenisini değişini alacağım diye konuşuyordum ya. İki, ikinci vlogun, vlogun o, başında o konuya değinmek istemedim. Moralimizi hiç bozmayalım. Yeterince ilk vlog zaten o konuyu konuştuk ve moralimiz bozuldu. Ben var ya evde olsam herhalde böyle konuşa konuşa bir buçuk saat vlog çıkarırmışım. Çenem çok düşüyor böyle. Sizinle çok şey oluyor. Konuşasım geliyor böyle. Özlüyorum sohbet etmeyi. Siz de sevince tabii size de bir sürü ko- şey konuşacak, dinleyecek şey çıkıyor. Vlog çıkıyor izleyecek. Neyse şaka bir yana. İkinci vlogu da hep böyle sohbetle bitirmeyelim. Çamaşırları katlayacağız. Ocağımı falan silerim. Şimdi hemen bir köpükleyelim beraber. Ne güzel çalıştı görüyor musun? Yağlar ne güzel çalışmaya başladı. Allah'ım ya Rabbim, kameramı dün söylemiştim ya hafızamda sıkıntı var diye uzun videolar çekip de şey yapamıyorum. Şimdi şunları köpükledim. Şurası benim bazen su birikiyor. Bak şunu böyle iyi sıkmadığımız zaman buradan su birikiyor ve burası kireçleniyor. Şuralar falan bayağı kireçliydi. Buraya kireç çözücü döktüm. Şunları falan yıkadım, kaplarımı. Izgaralarımı yıkadım, lavabomu yıkadım. Ondan sonra şu Aras'ın gevrek kabını hemen elimde yıkadım. Yani bunların hepsini kameraya altına almıştım. Mutfak dolaplarımın hemen şu ön kapaklarını elimdeydiği kadarını sildim. Buzdolabın kapağını sildim. Tezgahımı sildim. Ocağımı sildim. Bunların hepsini size çekiyorum zannetmişim. Aslında kaydete bastım ama hafıza olmadığı için telefon tekrar geri otomatik kapanmış. Tekrardan bir şeyler sildim. Ondan sonra hafızayı yere açtım da. Mutfağımın yerini sildim. Hızlı bir şekilde. Banyomun halısını kaldırdım. Onu da yıkayacağım. Of, halılarım yıkanıyor, yatak odam halıları. Ben çamaşır odasına geçiş yaptım. Çamaşır odası oldu artık, Aras'ın odası değil. Şunlar e, koyu renkli temizlerim. Katlanıp asılacaklar. Bunlar açık renklilerim, beyazlarım var. Ondan sonra bizimkinin Lego dünyası. Rafı sormuşsunuz. Rafı Aras yaptı ama Daha içini doldurma falan yok. Ben şey düşündüm. Şunlar kahverengi kutu var ya kızlar. Onunla işte bu ahşap görünümlü uyumlu olur diye. Kutularını, oyuncaklarını bölüm bölüm daha önce hep böyle kullanırdık zaten. Sadece ben bu çalıştığım süreçte çok dağıldı ister istemez. Onlar oynuyorlar, çocuklar geliyor falan. E, düzen bozuldu. Normalde ben o kutuların hepsini bölüm bölüm Legosuymuş, şu parçasıymış, bu oyuncağıymış, şu lotodan, totodan yumur, yum, şey sürpriz yumurtadan çıkan oyuncaklarmış. Hepsini bölüm bölüm yapıyordum. Şimdi baya baya karıştı. İşte onları ben normalde böyle şey sıralayacaktım. Bende herhalde kaç tane var? iki, dört, altı, yedi, sekiz tane var. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane raf var. dört tanesini ikişerli ikişerli yan yan koysak eni sığar mı bilmiyorum tabii ama. Öyle düzenlemeyi düşündüm. Ama onu yapmadan önce e, kutuları ayarlamamız lazım. Yani kutuları bölüm bölüm bölmemiz lazım. Sen burada dur bakalım, beni bekle. Yani durum ondan ibaret. Ondan dolayı oyuncak işine girmiyorum. Oyuncak işine girdiğim zaman neredeyse iki saat, üç saatimi alır. O da bugün zaten bu moralle yapmak istediğim en son işlerden biri. Gömlek ütülenecek. Son tişörtleri, benim tişörtlerim falanlar filanlar işte. Şunlar. altmışta altı yüzde devirde döndürdüm bunları. Gene böyle buruşuk, hiç anlam veremiyorum. Neden böyle oluyor? Havasından, suyundan mı? Neyinden oluyor? Yani çamaşır odasındayız. Oyuncak odası, Aras'ın odası. Aras'ın odası dediğim şey en son şey artık çünkü Aras kullanmıyor bu odayı. <laughs> Yani oyuncak için kullanıyor. Giyim odası gibi kullanıyor. Yatarken kullanmıyor. Sizi Aras'ın rafına sabitledim. Tripod getirmedim. İnşallah düşmezsiniz. Çünkü o şeylerin araları açık açık ya, rafların araları. Düşebilirsiniz yani. Asılacakları şöyle yapayım. Elbiselerim falan da var. Bunlar pamuklu, güzel, rahat oluyor ama üf, ütüleme. Neden ütülemiyorsun diye soruyorsunuz. Ütü kültürüm yok diyelim ya. Yani ütüyü seviyorum aslında. Ütü kültürüm yok benim gerçekten. Hiç ömrümün hiçbir döneminde böyle aşırı ütü yapan bir kadın olmadım. Bir dönemde oldum. O da Aras'ın bebekliği, işte bir yaşına kadar. Hatta ondan sonra bir ara kreşe gönderdim. Kreş döneminde de tabii ki ütülen, ütüleniyordu kıyafetler okula gidiyor diye. O dönemlerde sürekli ütü yapıyordum. Bir de işte bebekliği zamanı e, mikroplar ölsün diye kıyafetlerini ütülüyordum bebekliğinde. Şimdiki dönemim ne yapıyorum? Evet, yoğunluğun da şeyi var tabii ki mutlaka. Ee, siz söyleyin adını.
Yoğun çalışmamın da zamanım olmamasının da bunda büyük etkisi var ama genel olarak da evde de olsaydım yine çok böyle oturup da ütü yapıp da hepsini ayrı ayrı işte nevresimleri falan ütüleyen vloglarda görüyorum. Allah'ım hayranım, bayılıyorum. Çok takdir ediyorum bu arada. Eğer sizlerden, izleyenlerden biri de öyle her şeyini ütüleyip koyuyorsa tiril tiril, vallahi çok çok tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum sizinle. Bu ciddi anlamda çok güzel bir şey. Keşke yapabilsem. Yani ütü, kültür, ütü kültürüm yok. Ütü masam zaten yok. Ona da vaktim yok. Ondan dolayı da ütülemiyorum. Ne yapıyorum? İşte gömlekmiş, tişörtmüş, günlük giyeceklerimizi bazen oluyor hani zamanım bir tık olur da keyfim olursa ütü yapmaya bir vlog izleyeceksem hemen böyle hızlı hızlı ütüleyip asıyorum. Yoksa da askıları asıyorum, günlük çıkarıyorum. Sabahları işte hemen hızlı bir ütü vurup gidiyorum. Hızlı bir ütü seansı oluyor. Demem odur ki. Evet, kocaman bir sepet yine katlanılacaklar. Onun dışında e, siz söyleyin adını. Aras'ın oyuncakları her yerde. E, bugün halı örtüleri, e, halı örtüleri demişim. E, koltuk örtülerimi de yıkamak istiyorum. Biri çarşaf, biri de pikeydi ya beyaz. E, benim pamuklar var kışın kullandığım aslında e, koltuk örtülerim. E, şoktan almıştım. Çok da kaliteli çıktı. Çok da memnunum. Ama saçımın başımın biriniz de senize Nigoş yani gerçekten. Saçlarım hala dünkü e, maskeden sonra duş aldım. O şekildeyim. Taramadım yani, onu demek istiyorum. Yumuşacık, çok da güzel kokuyor. Bugün e, duş alırım. Ondan sonra da güzelce bir tarar çıkarım. Kafam motorda. Çalışacak mı çalışmayacak mı? Tekrardan tamire mi göndereceğiz? Çok korkuyorum. Yani bu motorumun tamire gitmesi işte hep benim boş korktuğum şeyler başıma geliyor. Bu benim hayatımda olmuştur. Neyden korkmuyorsam, neyi kaybetmekten korkmuyorsam hiçbir zaman kaybetme şeyi hissi yaşamadım ama işte bu motor bizim ulaşımımız olduğu için bile bu sıcaklarda perperişan oluyoruz gerçekten. Bu motor başıma böyle işler açtıktan sonra çok korkuyorum. Sürekli aklımda. Yani çalışır mı çalışmaz mı? Daha önce böyle yapıyordu tamirden sonra. Akü biraz soğuyunca üç dört saat sonra çalışıyordu. Bazen Yusuf iteliyordu, kakalıyordu, çalışıyordu. Ben uğraştım, olmadı. Bayağıdır da çektim. Şarj çekeli bayağı oldu. dokuz gibi çektim. Saat şu anda on bir civarı, üç saat oldu. Akü de ısınmamış ama aküler şişmiş. Neyse, gene bu vlogu da onu öldürmeyeceğim. Hadi bakalım gidelim, çamaşırlarımızı katlayalım. Şu güneşliği çekelim. Burası şimdilik serin. Ay Aras, ay Aras, ay Aras. Tren yolu yapmış, trenleri ayak altına. Toplamıyorum artık. Kesinlikle oyuncakların hiçbirini ellemiyorum. Kendisine toplattırıyorum. Çünkü artık küçük değil. Artık bunları yapabilecek yaşta.
Raf bu köşede güzel oldu bence. Ee, ama dediğim gibi doldurulması lazım. Ben hatta şey dedim, e, T V ünitesini çıkaralım Aras buradan dedim. E, o da yok dedi. Ben de Legolarımı yapıp dedi Lego şehrimi diziyorum dedi. Kepçelerimi falan koyuyorum dedi. Ben de hay hay dedim. Tabii ki bu odanın düzenlenmesi lazım. İşte bizim spor e, aletlerimizde burada ağırlıkları vardı Yusuf'un, onları çıkarttırdım. İşte benim Yusuf'un nargilesiymiş. Şu köşede e, elediklerim var. İşte e, Resima'nın oğlu için elediğim kıyafetler var. Onları amcam arabayla gelince götürecek. O köşe komple Aras'ın küçüklükleri dolu. Şurası bizim mevsimlik ayakkabılarımızın çuvalı, o arada dolu. Bu oda düzenlenecek ama büyük bir ihtimal gene düzen böyle kalır. Gardıropmuş, yatakmış, halıymış. Sadece işte toparlama falan olur. Derin bir temizlik olur. Onun dışında genç odası düşünüyorduk Aras için ama bu sene olmadı. Zaten bu sene de sanki Aras'ın da hala kendi odasına geçip de yatmaya, ayrı odada uyumaya gibi gönlü yokmuş gibi geliyor bana. Ne yapacağım bu konuyla, onu nasıl savaşacağım? Bunu da ayrı bir şey süreç. Onu bir ter, o konuda terbiye edip alıştırmam lazım. Şu plaj havlularım temizdi. Bunları geçen hafta yıkamıştım. Katlamış buraya koymuşum. Bunu götürüp plaj çantamın içine koymam lazım. Her şeyi yapmam lazım. Lazım lazım. Kafamda bir sürü şey var. kırk tane tilki, elli tane tilki dolanıyor ama hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor. Zaman sıkıntısı ve enerji yetmezliği zaten. Şurası da gördüğünüz gibi çift taraflı bant. Aras Efendi getirdi oraya. Annesinin ona hediye aldığı rafı yapıştırdı anneannesinin. Terledim, her yerim su içinde benim. Mutfakta da uğraştım ya. Öyle yani bu sene genç odası işine giremedik. Ee, zaten anca borçları bir temizleyip kışa tertemiz bir girersek Allah'ın izniyle. Ondan sonra ya terasım için planlarım vardı. Terasım da öyle kaldı. Falan filan. Bakalım hayırlısı her şeyin, acelesi yok. Geç olsun güç olmasın. Pencereleri açtım. Seni çekmiyorum da artık kalkıp pijamanı değiştirsen de ben de rahat rahat çekimimi yapsam ev içinde. Senin için dip köşe kaçıyorum. Beni çekme deyip duruyor. Kalk pijamanı değiştir. Pencereleri falan açtım. Güzel ceyran yapıyor. E, serin değil ama en azından şey e, havalanıyor ev. Tripodumu aldım. Çamaşıra oturacağım. Duşumu aldım. Çamaşırları katlıyorum. Asıyorum. Hazırlandım. Çünkü e, saat on iki buçuk ama Yusuf gelecek şimdi motora bakmaya. Eğer olur da motor çalışmazsa ben de onunla beraber gideceğim. Annemin motorunu almış geliyor. Annemin bir servisi varmış, paket servisi. Yusuf aramış götürür müsün diye. Şimdi Yusuf bırakacak. Oradan da gelip beni alacak. Yani daha doğrusu bir motora tekrar bakacak. Oldu oldu olmadı. Aras şunun çamaşır suyu nerede değdirdi hiçbir fikrim yok inanın ki. Olmazsa da şey yapacağız. Ee, dediğim gibi ben gideceğim. Yoğunluk olur diye zaten bir yanımda aklımda dükkandaydı. Saçımı taradım. Böyle kendi haline bıraktım kurusun diye. Rüzgar var zaten, pencereler açık çünkü.
Aras'ın e, kitaplarındaki bugün yapacağı ödevlerini işaretledim. Artık e, birinci kitabı bitirdik, ikinci kitaba geçtik. İkinci kitaba da daha bir ay olduğu için çok üstüne gitmiyorum. Yani üçer sayfa üçer sayfa yaptırıyorum. Bugün gene dört sayfa verdim galiba. Üç sayfa değil. Yani öyle. Şu Aras kuzunun çamaşırları gidecek onun odasına. Şu havlular banyoya, boya kablosu. Şu mutfak havlularım. Şunlar da nevresimlerim. Yastık kılıflarım ve çarşafım. Bunu böyle top gibi yaptım. Nasıl sığdıracağım, nereye sığdıracağım bilmiyorum. Lastikli çarşaf katlamayı hiç beceremiyorum. Aras kahvaltısını yaptı, üstünü başını değiştirdi, dişini fırçaladı, ödevini hazırladım, evi toparladım. Şimdi şu çamaşır işi bittikten sonra şey yapacağım. Ee, kendime Türk kahvesi yapmak istiyordum ama Türk kahvem kalmadı. O yüzden belki bir Nescafe yaparım. Sütünü de götüreyim kaynatayım. Soğuk süt, soğuk kahve içmekten artık sıcak özledim. Ama bahsettiğim olay işte ütü olmayınca böyle asıyorum. Sonra giyeceği zaman mesela üstümdekini ütüledim elbiseyi. Bugün giyecektim diye ütüledim. Öyle giy giyeceğim zaman çıkarıp ütüleyeceğim. Yusuf'un kıyafetlerini de astık. Dur çorabı var, onu da atalım şeye, dolaba, çekmecesine. Abdestimi de aldım. Öğlen namazımı kılıp çıkacağım. Bir yarım saat ezan okunur zaten. Elimdeymişken sizinle. Halılarım da inşallah sıkar Yusuf gelene kadar onları da asar giderim ki kurusun iyice. Şu şeyin aynalarını bir silelim. Emine'yi arayacaktım. Emine ile konuşacaktım. Ole diye bir arkadaşım var. Onunla konuşacaktım. Rusya'dan o yazdı. Hiçbir telefon görüşmelerim genelde biliyorsunuz ben böyle izin günlerimde ya da evdeyken telefon görüşmelerimi ona göre ayarlıyorum. Kuzenlerimle olsun, akrabalarımla olsun, ne bileyim işte. Kızlara dün söz verdim. Dedim yarın sizi arayacağım dedim. Arayamadım. Neyse on ikiye sığdırdık bayağı bir işimizi. Mutfağın yerlerini sildik. Beyaz eşyalarımın kapaklarını falan sildim. Mutfak kapaklarımı sildim. Aha, yatak odamın aynalarını sildim. Şurayı da sileyim, üçlü olan yeri.
Kayınvalideme giderken uğrayacağım. Motora indiğimde baktım yatıyordu hala. Penceresinden görüyorum ya. Kliması da çalışıyordu, o yüzden rahatsız etmedim. Şu vücut spreyim bitti. Güzel bir kokusu var. Fresh Bomb Shine. Şeyden almıştım. Ee, Şok'tan almıştım. San Siro. Vücut spreyi. Bu bitti. Bunu atalım. Şu da bitti. Jagler. Rolon. Bunu da attım. Yusuf'un farmasiden aldığımız Brave White. Çok güzel bir kokusu var. Odunsu böyle bir kokusu var. Çok beğeniyordum bu kokuyu. Tekrardan da sipariş vermedim. Bu arada rolonlarımız e, kargoya verilmiş. Birkaç güne elimde olur. Gideyim bir kahve yapayım. Azıcık bir yarım saatte uzanabilirsem uzanayım. Vücudumu dinlendireyim. Ne güzel esiyor şurası. Rüzgar terastan. Tarağımı kaldırayım. Yüzüme krem falan sürmeyeceğim. Böylece çıkacağım. Dün toniklemiştim zaten. Ondan önceki günlerde de lifting, şey, peeling yapmıştım. Lifting nereden çıktı? Motorum çalışmadı. Yusuf aldı beni. Annemin motoruyla servisten sonra. Çıktık gidiyoruz.
Ya böyle şu babam bisikletini bırakacağım. Ben sabah Çilem bisikletinden geldim ya.
Tamam.
Ondan bir.
Tamam bırak ben seni alayım oradan.